Genco neredesin abi sen?
E buradayım abi, ne oldu yine ya?
Of, başıma neler geldi abi, var ya deliriyorum, seni arıyorum.
Ne geldi oğlum, ne oldu yine?
Abi sabahtan öğlene kadar telefonla konuşup annemlere bir şey anlatmaktan içim çıktı.
Annene bir şey mi oldu?
Ya anneme bir şey olmadı abi. Dün akşam eve gittim. İçime bir sıkıntı bastı. Devamlı Murat halının altına bak. Murat halının altına bak.
E bak bak işte bak.
Baktım zaten, kalktım ürkerekten şöyle kaldırdım halıyı.
E ne çıktı?
Ne çıktı? Aha bu çıktı.
Bu ne be?
Al oku. Bilmiyorum, bakmadım ben.
Sen okumadın mı?
Okumadım abi, ben öyle şeyler okumam. Korkarım yani.
Ha muska mı şimdi bu?
Ya annem böyle şeyler okuma der genelde de o yüzden söylüyorum.
Ha dur. Murat denen zıkkımın evi yıkılsın, ciğeri büzülsün, ocağı sönsün.
Ya ana! Ya tamam tamam devamını okuma.
Dirliği, düzeni bozulsun, dur dur, huzuru kaçsın, saadet yüzü görmesin.
Abi tamamını okuma. Ya annem bana söyledi, dedi ki bu tarz şeyleri bulduğun zaman dedi nefesini ver, üfle, evden çıkart dedi. Ben de aldım buraya getirdim işte.
Sen bunu tamamını okumadın mı şimdi?
Okumadım abi.
Abi sen zaten bir şey sonunu getirebilirsen burada çatlayacağım ya.
Ya of.
Aman dur. Not. Ben Bünyamin dayıoğlu.
Ya okuma. Ne?
Lan dayıoğlu bu Bünyamin. İş bu muska senin kıçını tavana vurdurmak için hazırlanmış olup dilerim amacına ulaşır.
Şerefsize bak ya.
Lan Lost'un sonunu söyleyen iflah olmaz demiştim sana. Altı yıl mı yedin lan it?
Abi inanmıyorum ya. Bu da benim kuzenim olacak ya.
Lan az bile yapmış lan. Altı yıllık dizinin sonu söylenir mi bir anda hüp diye?
Ha bravo, bir de alay konusu olacağım Genco.
Daha ne olacak abi ya?
Allah Allah, adamın yaptığına bak ya.
Of. Abi ne ürkek güvercinsin sen ya. Al şunu al git hadi ya. Al gözüm görmesin seni.
Bana bak, yediririm sana bunu ha.
Ya git hadi saçma adam hadi ya. Üf.
Aman hadi görüşürüz.
Hadi hadi. Korktuğu şeye bak ya.
Senden adam olmaz adamım, sensiz de olmaz. Boş versen böyle güzelsin, hiç dokunma olmaz. Son pişmanlık fayda etmez, gelsin bırak. Senden adam olmaz adamım, sensiz de olmaz.